Türkiye Diyanet Vakfı'nın Bir İyilik, Bir Fidan projesi kapsamında 6 Şubat depreminde Gaziantep'te hayatını kaybeden şehitler anısına fidan dikimi gerçekleştirildi. Etkinliğe şehitlerin unutulmaması ve hatıralarının yaşatılması amacıyla gönüllüler, gençlik ekipleri ve Türkiye Diyanet Vakfı çalışanları katılım sağladı. Şehitlerin aileleri ve yakınlarının da bulunduğu etkinlikte duygu dolu anlar yaşandı.
Deprem anında Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde bulunan Gazi Mahallesi'ndeki binamız ilk anlarında 30 saniyede yıkıldı. Deprem anında eşim, ben, ikiz bebeklerimiz o zamanlar 1,5 yaşındaydılar. Ve büyük oğlumuz, 11 yaşında olan büyük oğlumuz aynı yerdeydik. Küçük oğlumuz 10 yaşında olan oğlumuz ise kendi odasından bize doğru koşmaktaydı. O halde yakalandık. Yaklaşık 40 saat enkaz altında kaldık. Küçük oğlumuzun deprem anında vefat ettiğini, hayatını kaybettiğini düşünüyoruz. Büyük oğlumuzsa bizi kurtarmaya geldiklerinde, yani dışarıyla iletişim sağladığımızda hayatını kaybetti. Takriben 38. saatinde hayatını kaybettiğini biliyoruz. Bu depremde eşim kolunu kaybetti. Benim ise ayağım engelli kaldı. Rabbim bir daha İslam alemine, vatanımıza, milletimize böyle acılar yaşatmasın. O günler çok korkunçtu. Yaklaşık 679 gündür beri biz bu acıyı her an yaşıyoruz. Özellikle bir artçı deprem esnasında sanki o an tekrar yaşanacakmış gibisine korkuyoruz. Umarım bir daha bu topraklarda, İslam aleminde böyle bir felaket olmaz. Özellikle de insanlığa faydalı bir şey olması, ağaçlar hani doğa dostu, oksijen verir, havayı temizler. En azından onların da böyle toprak altındayken toprak üstündekilerine bir faydalarının olması çok güzel bir şey.
Gaziantep İl Müftü Yardımcısı Nazife Sağlamoğlu proje hakkında GRT TV ve Oluşum Gazetesi mikrofonlarına şunları söyledi.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Bir İyilik, Bir Fidan projesi kapsamında 6 Şubat depreminde Gaziantep'te vefat eden şehitlerimizin anısına bugün burada fidan dikimi yapıyoruz. Şehitlerimizi hem unutmama, unutturmama adına gönüllülerimiz, gençlik ekibimiz ve Türkiye Diyanet Vakfı çalışanlarıyla beraber onların anısına fidan dikimi gerçekleştik. Rabbim onlara rahmetiyle muamele eylesin. Yaptığımız fidan dikimi etkinliğine depremde vefat eden öğrencilerimizin, yakınlarımızın aileleri de eşlik ettiler. Çok duygulanlar yaşandı. Rabbim memleketimize, ülkemize bir daha böyle acılar göstermesin. Ektiğimiz fidanlar da boy salsınlar inşallah.